Herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün elimde Samsung Galaxy Z Flip beş var. Daha yepyeni, hatta lansmanı iki gün önce Güney Kore'deydi. Ben de o lansmana katılanlar arasındaydım. Çok güzel bir lansman oldu bu arada. Biraz böyle Seul'ü de, yani başkentinde gezmiş oldum. Tüm yeni çıkan modellerini gördüm. Fold beşi de inceleyeceğim bu arada. Ama öncesinde Flip'le başlayalım dedim. Çünkü en iyi geliştirmeler bence Flip'te olmuş. Elimde Flip dört modeli de var. Yaptıkları güncelleştirmeleri direkt olarak yan yana gösterebileceğim. Benim için en önemli gelişme şu gördüğünüz ikinci ekranın büyümesi ve çok daha fazla şey yapabilmeniz. Tüm kullanım senaryosu değişmiş telefonun. Elimde Flip beşin kılıfı da var, onu da göstereceğim. Bu katlanır telefonlara kılıf takılabiliyor mu gibi sorular dönüyor. Gayet güzel de oluyor. Bunu da takacağız. Kutu daha sıfır, hiç açılmadı. Birlikte açalım diye beklettim. Zaten ben deneyim alanında bayağı bir kurcaladım. O yüzden telefona hakimim. Sıfırdan birlikte açalım. Bakalım bizi neler bekliyor. Evet. Gayet sade bir kutusu var. Simsiyah. Yanında Samsung yazısı. Ön tarafında bir Flip silüeti. Bu kadar. Şöyle kutumuzu açalım. Telefonu çıkarttım. Aksesuarlar da diğer tarafında. Evet, kutu içeriğinden tip C'den tip C'ye bir hızlı şarj kablosu. Tabii ki adaptör çıkmıyor maalesef. Bir tane hızlı başlangıç kılavuzu. Sim kartı yuvasından çıkarabilmemiz için iğne ucu. Ve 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 tabii ki telefonumuzun kendisi çıkıyor. Hop. Oh yeah. Telefona şöyle bir baktığımızda burada böyle değişik bir yeşil görüyoruz. Çok açık bir yeşil. Su yeşili mi diyorlar artık buna bilmiyorum. Bu renk Flip beşte gelen bir renk. Hatta lansman rengi Flip beşin. Türkiye'ye gelecek mi bilmiyorum. Kore'de böyle çok acayip renkleri de vardı. İşte sarısı var, pembesi var, arkası koyu yeşil olan var vesaire. Bunlar da çok güzeldi ama bu renk de çok cafcaflı duruyor. Şöyle baktığınızda kameranın oraya bir cam filmi var üstünde. Kutunun içinden bu şekilde çıkıyor. Maalesef bu telefonlara kırılmaz cam takamıyoruz. Çünkü cam yapı itibariyle bükülebilir bir şey değil. Bu telefonun ekranı da tam olarak cam değil. İçinden film çıkması güzel olmuş. Kırılmalara karşı olmasa da çizilmelere karşı korur. Ama şöyle bir durum daha var. Zaten bu telefon genellikle kapalı konumda duracağı için iç ekranı kırmanız neredeyse imkansız. Bir de şöyle bir şey var. Materyali sayesinde en dayanıklı ekranlardan biri bu. Yani diğer bizim alıştığımız düz telefonlardaki camdan çok daha dayanıklı çünkü esnek, bükülebiliyor. Şimdi bir telefonu çalıştıralım. Evet. Samsung Galaxy. Arka ekranda da açılırken aynı görüntüyü görüyorsunuz. Hızlı bir kurulum. Evet, bu arada yüz tanıma, parmak izi, pin, şifre desen hepsi var. Tamam dayı. İlk bir pin belirleyelim. Bu kilit butonu aynı zamanda parmak izi okuyucusu. Şu an tanımlıyorum.
Oo, elli kere bastık. Okey. Birden fazla parmak ekleyebiliyorsunuz ama ben hep sağ baş parmağımı kullanıyorum. Evet, telefon kullanıma hazır. Hemen kapatalım. Size şu önündeki ekranı göstermek istiyorum. Bayağı geniş bir ekrana sahibiz. Aa, şimdi bize eğitim veriyor. <laughs> Tamam, ben biliyorum ya kullanmayı. Bu arada bu büyütme, küçültme işlemlerini yapabiliyorsunuz. İlla yaptıracak. <laughs> Burada bildirimler işte ana ekran, takvim, hava durumu, alarm, bir sürü widget ekleyebiliyorsunuz. Bunları özelleştirebiliyorsunuz da. Burada bir sürü widget var işte. Hızlı aramalar, rehber, sayaç tamamen size kalmış. Ses kaydı, İşte borsa takip ediyorsunuz onlar. Burada bazı programları da direkt olarak kullanabiliyorsunuz. Göstereceğim. Ama en sevdiğim yere gelelim. Kamerasını önden görebiliyorsunuz. Şöyle nasıl yapacağız bilmiyorum tepeyi göstermeden. Yine gösteremedim tamam ama şöyle direkt kendimi görebiliyorum. Modları da seçebiliyorum. İşte burada video modu var. Buradan ayarlarını yapabiliyorsunuz. Fotoğraf ve portre modu seçenekleri var. Özellikle benim gibi içerik üreticileri için muazzam bir geliştirme olmuş. Yani şöyle düşünün, evet kendinizi görerek diğer telefonlarda da çekim yapabiliyorsunuz ama bunu ana kameralardan daha kötü olan ön kamerayla yapıyorsunuz. Yani burada ana kameradan direkt görüntü alabiliyorsunuz. Şu özelliğini de çok seviyorum Samsung'un. Böyle yapıyorsunuz. Fotoğrafı çekiyor direkt bir saniye içinde. Şöyle de göstereyim çektiği <laughs> fotoğrafları. Ya bu olay bir şey. Fotoğraftan ziyade video da muhteşem. Ben mesela kendi telefonumla vlog çekerken hep arka kamerayı kullanıyorum ve nereyi çektiğimi görmüyorum. Rastgele çekiyorum açıkçası, öyle söyleyeyim. Görüp oradan takip etmek çok güzel. Flip dördü de göstereyim size. Flip dörtte yine burada dokunmatik bir ekran var. Yani Flip beşe göre çok küçük ve yaptıklarınız sınırlı. Burada sadece widgetları görüntüleyebiliyorsunuz. Müzik kontrolü ve alarm gibi işlemleri yapabiliyorsunuz. Herhangi bir uygulama yönetemiyorsunuz veya çektiğiniz görüntüleri buradan göremiyorsunuz. Şöyle side by side yapalım. Farka bak. Yani fark çok acayip. Dediğim gibi kullanım senaryosunu tamamen değiştiren bir geliştirme. Tasarımsal olarak baktığımızda menteşenin üstündeki Samsung yazısı Flip dörtte böyle dokulu. Yani buraya kazınmış bir şekilde hissediyorsunuz. Flip beşte bu sanırım lazerle işlenmiş. Hissetmiyorsunuz parmağınızda. Ve menteşenin teknolojisi ve tasarımı tamamen değişmiş. Bu Fold beşte de yapılan bir yenilik. Çoğu kullanıcıyı rahatsız eden bir özellik vardı önceki Flip serilerinde. Bakın görüyorsunuz şurada bir boşluk var. O yüzden simetrik durmuyor telefon. Yani burası daha geniş, dara doğru ilerliyor. Burada o asimetriyi ve boşluğu yok etmişler. Şöyle aynı yerden göstereyim hatta. Bu da çok güzel bir geliştirme. Bir kağıt örneği vereceğim. Samsung'un toplantısında da bize bu şekilde örneklendirdiler ve çok mantıklı geldi. Kağıdı şöyle tutup katladığınız zaman şu kısmı sıkıştırmazsanız oval kalıyor. Normal menteşeler için geçerli olan şey bu. İçerisinde hareketli bir menteşe var. Siz kapattığınızda Menteşenin o tam nitelendiremeyeceğim ama yay diyeyim. Onlar böyle dışa doğru ovalleşerek iki ekranı birbirine bastırıyor ve bu şekilde yapmışlar. Deneyim merkezinde birebir kullanılan menteşelerin açık halini gösteriyorlardı ve tamamen farklı tasarımlar. Bu da en göze çarpan geliştirmelerden biri. Şimdi yeri gelmişken kılıfını da göstereyim. Clear Gadget Case diye geçiyor. Bıçaklarımı bulamadım, jiletle keseceğim. Yedek neşter jileti bulunduruyorum ya. Hoppa. Şuraları açıyorum. Bu Clear Case diye geçiyor. Şeffaf yani. Tabii ki tek parça değil, iki parça halinde. Üst tarafını taktım. Şimdi de altına oturtuyorum. Tada! İşlem bu kadar. Ve burada bir aksesuarımız daha var. Parmak tutucusu. Şöyle şuradaki kapağı çıkartıyorum. İçinden çıkan aksesuarı alıyorum. Zaten üstüne yazmışlar Push and Turn diye. Evet. İşlem bu kadar. Şu sticker'ı da çıkartalım. Kılıfı tekrar takıyorum. Ve işlem bu kadar. Bu isteğe bağlı. İsterseniz takabilirsiniz, çıkartabilirsiniz. Şöyle bir kullanımı var. Evet, şimdi telefonun teknik özelliklerine geçelim. Ardından diğer testlerle, kamera testi, oyun testi de olacak detaylı olarak. Onlarla devam edeceğiz. Evet, teknik özelliklere iç donanımla başlayalım. Qualcomm Snapdragon sekiz Gen iki kullanılmış. Yani amiral gemisi diyebileceğimiz standartta bir performans veren çip kullanılmış. Ve bu çip Flip dörtte kullanılan çipe nazaran daha az güç tükettiği için batarya aynı kalmış durumda ama daha uzun süreler kullanabiliyorsunuz. Toplamda sekiz çekirdekli bir işlemci ve maksimum üç nokta iki gigahertz frekansa kadar çıkabiliyor. Ve dahili grafik birimi olarak da Adreno yedi yüz kırk bulunduruyor. Dahili grafik birimi ve çipiyle birlikte şu an en kuvvetli oyunları bile en yüksek grafik ayarlarında çok akıcı oynayabilirsiniz. sekiz gigabaytlık bir belleğe sahip. Toplamda iki tane farklı kapasite seçeneği var. Biri iki yüz elli altı gigabayt, diğeri beş yüz on iki gigabayt. Bu arada günlük kullanımda bataryaya etki edecek başka bir şey de normalde diğer modelde herhangi bir işlem yapmak istediğinizde neredeyse her zaman bu kapağı açmanız gerekiyordu ve büyük ekrandan işlem yapmanız gerekiyordu. Artık daha fazla işlemi ön taraftan yapabildiğiniz için çok açmak durumunda kalmayacaksınız eskisi kadar. Daha küçük bir ekran kullanacağınız için elbette ki bu pile de yansıyacak. Ana ekrandan devam edelim. altı nokta yedi inçlik Dinamik AMOLED iki X teknolojisine sahip bir panel kullanılmış. iki bin altı yüz kırka bin seksen piksel sıralamasına sahip, yani Full H D Plus. yüz yirmi hertz'lik bir tazeleme hızı sunabiliyor maksimum ama bu değişken. on hertz ile yüz yirmi hertz arasında gidip geliyor yaptığınız işleme göre. Ve sizin hareketlerinize göre bunu değiştirdiği için siz hep yüz yirmiymiş gibi görüyorsunuz. Yani gerektiği yerde maksimum yüz yirmiyi alıyor. Ve dört yüz yirmi beş P P I'lik bir piksel yoğunluğu var. Bu da piyasanın en iyileri arasına girmesini sağlıyor. Ve ana ekranda H H D R on Plus desteği de var ve maksimum bin iki yüz nite kadar çıkabiliyor. Ekranımızın katlanır olduğunu biliyorsunuz. Tam iki yüz bin kez katlanmaya karşı dayanıklı. Ve şimdi de gelelim ikinci ekrana. Asıl değişiklik burada. Bir önceki yani Flip dört modelinde bir nokta dokuz inçken şu an üç nokta dört inçlik gayet geniş bir ekrana sahip. Ve bu ekranda Super AMOLED. Always on Display yani her zaman açık ekran seçeneği de var. Bunu isteğe bağlı açıp kapatabiliyorsunuz. Ve Gorilla Glass Victus iki kullanılmış. Yani çok kaliteli, çok dayanıklı bir camı var önünde. yedi yüz yirmiye yedi yüz kırk sekiz piksel sıralamasına sahip bir ekran. üç yüz altı P P I'lik bir piksel yoğunluğuna sahip. Mesela müzik açtım Spotify'dan. Kıs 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 kıs. Çok açık. Kapattım. Yan tuşa bastığımda bakın şurada hemen erişebiliyorum. İşte ileri geri sarma, durdurma, başlatma. Telefonu açmadan direkt müzikle oynayabiliyorsunuz. Daha detaylı bir işlem yapacaksanız da direkt bu şekilde açabilirsiniz. Bu arada şunu da göstermek istiyorum. Ekrandaki katlama izi gözüküyor mu diye soranlar olabilir. Evet gözüküyor fakat bu ışığa göre değişen bir şey. Mesela herhangi bir sağdan soldan ışık yansıması yok. Direkt baktığımda katlanma izini görmüyorum. Ama açılı bir ışık geldiğinde tabii ki fark ediyorsunuz. Ama şunu da söyleyebilirim. Flip dört ile kıyasladığınızda katlanma izi biraz azalmış gibi geldi bana. Şimdi de gelelim kameralara. Benim en önem gösterdiğim konulardan biri bir içerik üreticisi olduğum için. Üstünde toplamda üç tane kamerası var. iki tanesi arka tarafta, bir tanesi de ön kamera görevi görüyor. Arka kameralardan bir tanesi geniş açı yani ana kameramız. Bir tane de ultra geniş açı kameramız var. Geniş açıdan yani ana kameradan başlayalım. on iki megapiksellik f bir nokta sekiz diyafram değerine sahip bir sensör kullanılmış. Sensör boyutu ise bir bölü bir nokta yetmiş altı inç. Aklınıza gelebilecek neredeyse tüm teknolojileri barındırıyor. İşte P D E F var, bokeh modu var yani portre modu var, yapay zeka, sahne algılama, RAW yani ham kayıtlar yapabilme, autofocus gibi bir sürü özellik barındırıyor. Ve video kaydına geldiğimizde dört K altmış kareye kadar kayıt yapabiliyorsunuz. Video kayıt özelliklerine gelirsek dijital bir sabitleyiciye sahip. H D R on Plus desteği var. Hyperlapse dediğimiz hızlı çekim, slow motion dediğimiz yavaş çekim gibi gibi bir sürü özelliği var. Şimdi ultra geniş açı kamerayla devam edelim. Zaten hemen bunları anlattıktan sonra kamera testleri gelecek. Artık görüntülere göre yorumlamayı siz yapacaksınız. Ultra geniş açı kameramızda on iki megapiksel f iki nokta iki diyafram değerine sahip. Yine dört K kayıt yapabiliyoruz fakat maksimum otuz kareye kadar yapabiliyor. altmış F P S'i seçtiğinizde dört K'da otomatik ana kameraya geçiyor. Ve gelelim son olarak ön kameramıza. on megapiksellik yine f iki nokta iki diyafram değerine sahip bir sensör kullanılmış. Evet, ön kamerası da gayet güzel fakat ben Günlük hayatımda birine bir şey yollamayacaksam, bir çekim yapacaksam gerçekten direkt ikinci ekrandan kendimi görebildiğim için ana kamerayı kullanırım. Çünkü daha büyük, daha güzel bir sensöre sahip, daha güzel performans elde edebilirsiniz. Ve şunu da ekleyelim. Ön kamerayla da dört K altmış kareye kadar video kaydı yapabiliyorsunuz. Şöyle kamera bölümünü de göstereyim. İşte portre modu var, fotoğraf var, video var. Daha fazlaya geldiğinizde birçok seçenek karşılıyor sizi. Pro fotoğraflar, pro videolar, işte panorama, gece fotoğrafları, ultra ağır çekim, portre video gibi seçenekler. Katladığınız zaman da fotoğraf, video ve portre modları arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Evet, şimdi de çektiğimiz fotoğraf ve videolar gelsin. Evet, şu an dört K altmış karedeyiz. Yavaş git lan. <laughs> Benden hızlı gidiyor. Ana kameradan çekiyoruz. Stabilizasyon kapalı, yani süper stabilizasyon kapalı. Normal bir şekilde kendi stabilizasyonu yapıyor. Şöyle ters ışığa dönüyorum. Evet, ana kameranın da dört K altmış karede video performansı bu şekildeydi. İsmail yine inşallah mikrofonu eliyle kapatmıyordur. Yaklaşık bir metre mesafeden normal bir ses tonuyla konuşuyorum. Evet, şu anda da beni ultra geniş açı kameradan görüyorsunuz. Teknik özelliklerde söylemiştim. dört K otuz kareye kadar çekim yapabiliyorum. dört K altmış desteklemiyor. Görüntü bu şekilde. Öyle. <laughs> Şimdi stabilizasyonları deneyeyim. Evet, şimdi de süper dengeli açık. Yani yapabildiği en iyi stabilizasyonu yapacak. Şimdi koşacağım ama öncesinde şunu söylemem gerekiyor. dört K çekim yapamıyorsunuz süper dengeli de. iki K otuz kareye kadar yapabiliyorsunuz. Hem geniş açıda hem ultra geniş açıda. Şimdi koşmaya başlıyorum. I S O da arkamdan yapıştıracak. Gel. <laughs> Şimdi de aynalarını ultra geniş açıda yapıyoruz. Gel. Evet. Bayağı elinde zangır zangır oldu herhalde.
Evet, oldu.
Evet, şimdi de arka kameranın portre videosundayız. Bulanıklığı değiştirebiliyorsunuz. Şu an azaltıyorum. Şimdi yükseltiyorum. yedi kademe var toplamda. Şu an üçe getirdim. Bence gayet güzel.
Diyafram gibi değil mi? Kademe gibi mi yapmışlar?
Kademe gibi yapmışlar. Efekt gücü diye yapmışlar. Şöyle arkanın fluluğuna dikkat edin. Saçlara dikkat edin. Ne güzel lan saçların senin. <laughs> Biraz daha kısıyorum.
Ayırıyor mu?
Oo, terse geldik.
Ters ışık biraz bozdu bizi.
Ön kamera çok iyiydi. Arka merak ediyorum.
Arka da çok iyi. Arka daha iyi hatta.
Daha fazla merak ediyorum arkayı.
Arka daha iyi. Şöyle göstereyim. Oha, çok iyi kesti. Göstereceğim şimdi sana.
Şu detaylar çok önemli.
Şu anda da telefonu katladık. Yine ana kameradan görüyorsunuz bizi.
Çok iyi.
Evet. Harbiden güzel.
Evet, bu özellik çok iyi.
Ama şeyi nasıl olacak bilmiyorum.
Ters çevirme.
Ratio'su. Yani kaça kaç çekiyor şu an videoyu bilmiyorum.
Ha.
dörde üç çekiyor bence şu an.
Olabilir.
Ya da
dört, üçe üç de olabilir. Kare de olabilir yani.
öyle mi?
Öyle.
bire bir diyoruz ona. üçe üç diye bir şey yok.
Doğru. Bir de fotoğrafçı olacağım.
<laughs> Şuraya koyalım.
<laughs>
Şimdi bunu stand gibi de kullanabiliyorum. Evet, şu anda da uzağa koydum stand şeklinde. İsmail yap bakayım dansını. Gel sen yapıyorum o dansını.
Ne o? Ha. Ne, nasıldı lan o?
TikToker şeyi bu.
Böyle bir...
<laughs>
Kanala abone olun, bak nelere döndük.
Pişman olduğum bir video testi olsun.
<laughs>
Evet, şu anda ön kameradayız. dört K altmış kare çekiyorum. Yanımda İsmail var. Yap bakalım hareketini.
Kanala abone olmayı unutmayın.
<laughs> Oğlum daha dur bismillah ya.
Bu arada <laughs> telefon telefon çok iyi.
Kaç tane video çekeceğiz. Şu an görüntü çok iyi. Bilgisayara atınca nasıl olacak bilmiyorum. Böyle dönüyorum. Şu an biraz daha ters ışıklıyor ama görüntü gayet güzel. Rüzgar var bu arada. Sesim nasıl geliyor onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet, şimdi de portre videodayız. Çok güzel kesiyor bu arada yani. Buradan çok güzel gözüküyor ama dediğim gibi bilgisayarda daha net inceleyebileceğim. Şu arkadaki floluk yapay yaptığı bir şey. Dijital olarak yapıyor.
Benim saçlardan ayırabilecek mi? Bak şuralar özellikle. Bir şey diyeceğim, bayağı iyi.
Bence yine başarılı ha. Ya yapıyor ya.
Evet, güzel, güzel oluyor.
Gavur yapıyor ya.
Evet.
<laughs> Evet.
<laughs>
Portre video diye geçiyor bu mod. Bu da bu şekildeydi.
Ön kamera.
Ön kamera, evet.
Ön kamerada böyle bir başarı.
Zaten yazıyla destekliyoruz.
Bir şey diyeceğim, bayağı iyi ha.
Seni bile yakışıklı gösteriyor lan bu.
Ya aga, bu telefonu almalıyım.
<laughs>
<laughs>
Evet, şimdi de telefonu ikiye katladım. Bak ne kadar fark ediyor.
Evet. Arka kamerasıyla çekiyor aslında değil mi?
Selfie modunda. Evet, ana kamerasıyla çekiyor şu an.
Arka kamera.
O yüzden kamera değiştiği için çok fark ediyor. Kedi kavgası var bir yerlerde.
Orada orası da zifiri karanlık ama yani. Bir tane tek ışık kaynağı var.
Evet, orada bayağı karanlık. Şimdi biraz ters ışıktayız.
Işıklı bir yere gidiyoruz.
Işıklı bir yere doğru gidiyoruz. <laughs> Bu arada ön kameradan böyle çektiğinizde kare çekiyor.
Birebir.
Oo. Burada çok ışık var şu an mesela ama tepeden çirkin gelen direkt bir ışık.
Evet. Göz altlarına panda gözü dediğimiz efekti veriyor.
Aman her şeyin de terimini söyle.
Lütfen.
<laughs>
Ha, bizim de kanalımız var. Reklam yapabilir miyim?
Yap tabii.
Ben de video içeriklerini Nasıl öyle? Evet, konuşabiliriz.
Konuşabilsen her şeyi. <laughs>
<laughs> Video ve fotoğraf çekme hakkında birçok e, içerik hazırlıyorum kendi kanalımda. Mert link bırakır oradan benim kanalıma da bakıp.
Şuralarda bir yerlerde çıktı. Buse halleder onu.
Aynen.
Aşağıda da açıklamada linki var.
Sağ olun.
Teşekkürler. Evet. Düşük ışık performansı da demeyelim buraya. Gece ışığın altındayız şu an. Saçma bir <laughs> test oluyor. Aman be çocuk, Tarkan mısın be? Evet, şimdi de portre videonun gece performansındayız. Yaklaşıyorum, arkadaki fluluk nasıl?
Ya şu an burada çok güzel bir derinlik bokeh veriyor.
Uzaklaşınca arkam azalıyor mu bu kez?
Hayır, aynı kalıyor ama seni güzel takip ediyor.
Ona bakalım. Hemen hemen şaşırtalım.
<laughs> O arkadan araba geliyor, çok iyi duruyor. Sinematik duruyor. Süper.
Evet, şimdi de ön kamera. dört K altmış kare çekiyorum yine. Bayağı karanlık. Bazen böyle ışık geliyor suratımıza.
Evet. Güzel, sanki white balance kaydı gibi.
Ama bu ışıklar da böyle gözüküyoruzdur zaten biz.
Normal, evet.
Beyaz ışık var karşımızda.
Evet.
Arada bir geçiyoruz.
Bu ekranda çok iyi gözüküyor ama bilgisayarda da bakmak lazım.
Evet. Bilgisayar. Zaten ben o konuda yorum yapmıyorum. Gerçekten telefonun kendi ekranında çok güzel çıkıyor bazen.
Süper.
Sonra bilgisayara attığında bir fosluyor. Bakalım bunda nasıl olacak? Yorumları siz yapın zaten. Evet, şimdi de ön kamerada portre modundayız. İsmail arkamda. Benim hizama doğru gel. Bak fluluk nasıl azalarak gidiyor. Gel gel gel. Gel. Evet, şimdi bir tane portre fotoğrafı çektik. Bulanıklığını çektikten sonra da ayarlayabiliyorsunuz. Farklı modlar var. İstediğiniz yere dokunarak bu arada nereye odaklaması istediğinizi seçebiliyorsunuz. Böyle farklı modlar var. İşte siyah, beyaz, koyu mod. Bir tane var, biz onu İsmail'le bayağı beğendik. Bu da çok güzelmiş lan.
Evet. Ha, bu, bu mesela çok iyi.
Çevirme mesela. Arkası böyle çok değişik, çok havalı oluyor. Bunu yapalım ya, uygula diyelim. Tamam, mis gibi.
Evet.
Evet, şimdi batarya ve şarj bölümüne gelelim. üç bin yedi yüz miliamperlik bir bataryaya sahip. yirmi saat video oynatma, elli yedi saatte müzik oynatma sağlayabiliyor bu batarya size. Yanında gelen U S B tip C kablosu sayesinde maksimum yirmi beş watt güce kadar şarj edebiliyorsunuz. Bu hızı sağladığınızda yarım saatte telefonun yüzde ellisini doldurabiliyorsunuz. Kablosuz hızlı şarj desteği de var. Bu da maksimum on beş watt zaten. Cihazın ağırlığından da bahsedeyim. yüz seksen yedi gramlık bir ağırlığa sahip. Yani bence görüntüsüne göre gayet hafif. Cihaz açıkken tabii ki şu kılıfı attığınızı varsayıyorum, altı nokta dört milimetrelik bir kalınlığa sahip. Katladığınızda ise on beş nokta bir milimetre oluyor. Yani bir buçuk santimlik bir kalınlığa ulaşıyor. Ve şimdi de diğer geri kalan özelliklerinden bahsedelim. I P X sekiz suya karşı dayanıklılık sertifikası var. Yani ufak sürede böyle suya düşürdüğünüzde falan tedirgin olmanıza gerek yok. Gayet dayanıklı bu konuda. N F C var.
Parmak izi sensörü var. Yüz tanıma özelliği var. Bağlantı özelliklerinden bahsedersek de Bluetooth versiyon beş nokta üç kullanılmış. Şu an günümüzdeki en güncel Bluetooth versiyonu. Ve Wi-Fi altı E desteği de mevcut. Ve son olarak da işletim sistemi tabii ki Android on üç. One U I beş nokta bir nokta bir arayüzüyle geliyor. Evet, teknik özellikler bu kadardı. Şimdi de oyun testimize geçelim. Evet, P U B G Mobile'a girdim. Şu an menüde kırk sekiz F P S alıyoruz. Başla diyelim. Bu arada şunu söyleyeyim. Ne yaparsam yapayım altmış F P S'in üstüne çıkamadım. Telefon normalde doksan F P S'i destekleyen bir telefon. Fakat çok anlamadığım için P U B G Mobile ayarlarından internetten de baktım bir şeylere. Ama hep farklı cihazlarda gösterdikleri için o doksan F P S yapmamı sağlayacak config dosyasını bulamadım. O yüzden full altmış F P S'te oynayacağız. Bu arada onu yapabilirseniz doksan F P S'i rahatlıkla kaldırıyor zaten. Hadi takip edelim bakalım. Bu arada şöyle kıvırıp da oynayabiliyorsunuz. Aslında daha ergonomik böyle dümdüz tutmaktansa. Hadi babam atla. Ama şöyle oynayalım biz. Size daha iyi göstereyim. Ha, ayarları göstermedim ben bu arada ya. Dur şuraya bir girelim. İki loot yapalım, ayarları göstereceğim. Ya bir kere de silah gelsin bana abi. Birinci seviye kask var sadece koskoca evde. Ayıptır yani. Ah. Hadi güzel silahlar vardır ya bir yerlerde. Kaç kat çıktık be? Yuh! Doldur doldur. Dur bari, kimse yok. Şu içeri gireyim. Ayarları göstereyim. H D R'da oynuyorum. Kare hızı da aşırı da. Ama maksimum dediğim gibi altmış alabiliyoruz. Ayarlayabildiğinizde doksana kadar alıyorsunuz. Bildiğim kadarıyla yüz yirmi desteği yok P U B G'de. O yalan muhabbet. Desteklemiyor diye biliyorum ama yanlışım da olabilir. yüz yirmi varmış gibi gösteren programların olduğunu biliyorum ben. Bilenler varsa yorumlara yazsın. Telefonda şu an için herhangi bir ısınma yok. Ah. Aklım çıktı anasını satayım. Çok yavaş bir oyun dönüyor ha. on beş dakikadır falan oynuyoruz. seksen dört kişi var hala. Bunların devamı da var o zaman. Telefon hafif olduğundan öyle bir elde ağrı falan da yapmıyor şimdilik. Şöyle kıvırıp oynamak çok güzel ama. Ama biraz ne denir ona? Görüş derinliğiniz bozuluyor açı bozulduğu için. Baba kimse yok ya, insan yok ya. Ben bu tarz oyunları bu yüzden sevmiyorum abi. Böyle çok dolanıyorsun, aranıyorsun. Yani hızlı hızlı böyle çatışalım bitsin gitsin ya. Allah. Çok kötüydüm ya, helal edin. <laughs> Bunun biraderi var şimdi. Bunlar bir takım. Bunlar bir ekip. Dayı indirdim mi hepsinden? Ayak sesleri geliyor bak. Ya görmem mi sandın? Bunda ne varmış? Hiçbir şey. Aha.
Ulan. <laughs> Oha. Ha, gel. Bunlar bot oluyor herhalde. Ha, sen bot musun? Of. Kim nereden ateş ediyor oğlum? Ha. Ne bu, bot temizliği mi? Membaya düştük be. Aha. <laughs> Vallahi bizim adam gitti. Helal et. Salaktan on leş aldım ha. Bot yarısı gerçi de. Yoksa hepsi mi bottu? Kimi vursam bot diyorsunuz zaten siz. Aa, dört kişi kalmış lan. Ben otuz kişi falan var sanıyorum ha. Kaldı üç. Zaten biri bizim adam. Evet. Çok yakınımızda. Aha. Kazandık da bizim adam aldı.
We are number one.
Yes. on kill. Bence fena değil. Hiç oynamayı bilmeyen biri için. Ve oyun biter. Keşke buradan da oynansa. Onu da yaparlar bir şekilde ileride. Evet, testleri izlediniz. Yorumlarınızı merak ediyorum. Aşağıda muhakkak belirtin. Ben kameraları hakkında konuşmak istiyorum biraz. Özellikle ön kamerası ve ana kamerasını ben çok beğendim. Video performansları çok güzel. Hele ön kamera beni çok şaşırttı. Yani beklentimin üzerinde bir performans verdi ve portre video modunda harikalar yarattı diyebilirim. Çok güzel kesiyor ve çok doğal bir görüntü var. Yani doğal olmasının sebebi de şu yüzden. Normalde bu tarz yapay fluluk yaratan efektler her yere eşit seviyede böyle blurlar. Bunda mesafeye göre blurladığı için gerçekten profesyonel bir kamerayla çekiyormuşsunuz hissiyatı veriyor. Ve küçücük sensörden böyle bir sonuç almak çok acayip. Ve şu kapatıp ön ekrandan kendinizi görerek çekme olayı gerçekten çok kolaylaştırıyor işleri. Bir içerik üreticisiyseniz ve vlog falan çekiyorsanız harika işler çıkartabilirsiniz. Bu arada benim kapağı kapatıp çektiğim görüntülerin hepsi neredeyse kare formatında, birebir formatta. Ben ayarlarını değiştirmedim. Buradan direkt hiç kapağı açmadan işte isterseniz dokuza on altı, on altıya dokuz, dörde üç oranlarını ayarlayabiliyorsunuz. Hani yatayda, dikeyde istediğiniz formatlarda çekim yapabiliyorsunuz. Format demek yanlış oluyor, en boy oranı diyeyim. İşte buradan zamanlayıcıyı açabiliyorsunuz. Farklı modları var, işte doğal modu, sıcak modu, onlara kadar ayarlayabiliyorsunuz. Yani şu hareketi size yaptırtmıyor. Kamerayı kullandığınız sürece tabii sadece üç tane modu kullanabiliyorsunuz. Portre, video ve fotoğraf. İşte hızlandırılmış görüntü için, panoramik çekim için açmanız gerekiyor. Ama sürekli kullandığınız her şeyi telefonu açmadan direkt buradan tık diye yapıp çekebiliyorsunuz. Kameralarının performansı beni şaşırttı. Tekrar söylüyorum. Bu kadarını beklemiyordum. Ve birkaç gündür kullandım. Şu açma kapama hareketine alışkın olmadığımız için en başta biraz zor geliyordu.
Sonra istemsiz böyle telefonumda bir şeye bakacağım. Elim direkt şöyle açılmaya gidiyor. Ve tek elle açıp kapatmaya başlayabiliyorsunuz belli bir kullanımdan sonra. Yani bir şekilde bu telefonun kullanımına adapte oluyorsunuz. Bir de ben size açıp müzik dinletmek istiyorum. Normalde desibel testi yaptım. Daha doğrusu yapamadım çünkü desibel ölçerimin pili azalmış. dokuz voltluk bir pile sahip ve şu an yanımda yok. Videoyu da acil yetiştirmem lazım. O yüzden desibel testi yapamayacağım. Helal edin. Önce bir hoparlörünü dinleteyim, sonra yorumumu yapacağım. Şunu söyleyebilirim, hoparlörü gayet kaliteli, ses seviyesi inanılmaz yüksek değil. S yirmi üç Ultra'nın falan ses seviyesi daha yüksek çıkıyor. Fakat bunda diğer bu S yirmi üç modellerine nazaran basının daha az olduğunu söyleyebilirim. Böyle düz bir ses çıkıyor. O böyle baslı bir şey dinlettiğinizde size o etkiyi vermiyor. Ama şöyle bir şey var. Ahizesi aynı zamanda bir hoparlör. Çok güzel stereo ses veriyor. Zaten oyun testinde oynarken çok rahatlıkla yön anlayabiliyorum. Tabii ki kulaklık kullanırsanız daha verimli olur ama kulaklık kullanamadığınız senaryoda da ne taraftan, sağdan mı soldan mı geldiğini size hissettiriyor hoparlörler. Ve kamera testlerinde fark etmişsinizdir, mikrofonu da çok iyi. Rüzgarlı bir havada çektik. Mesafem olmasına rağmen çok kaliteli böyle direkt benim sesime odaklanarak aldı sesleri. Bu konuda da gayet başarılı buldum. Çok rahatlıkla çok kaliteli içerikler üretebileceğiniz bir telefon. Evet, benim değinmeyi unuttuğum, sizin merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Böyle yaklaşık beş altı güne, bir haftaya da Fold beş incelemesi de gelir. Onda da böyle kocaman ekranda bir P U B G testi yapacağım. Fold daha böyle ilgi çekici bir ürün ama bence bu daha kullanışlı bir ürün. Boyut itibariyle vesaire. Ama diğeri de tam bir iş istasyonu. Onda biraz daha detaya gireceğim bu konuda. Çünkü multitasking desteği var. dört tane uygulamayı aynı anda kullanabiliyorsunuz. Felaket özellik yani. Neyse, çok uzattım. Yanda iki tane videom çıkacak. Onlardan bir tanesine tıklayarak beni izlemeye devam edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.